Evet, iyi günler Cemal Bey. Elinizdeki kağıtlar e, ne elinizde tuttuğunuz kağıtlar?
Sokağa çıkma yasağı dört tane. İşkence Vadisi'nde. Bu durduğum yerde eşimle beraber şu az üstte çaylık var. Orada bir tanesi o burada. Assubay evin üstüne ceza kesti bana. Evliliği nereden kesti bilmiyorum. Burası sokağa çıkmadım.
Kendi tarlanız burası.
Kendi. Yok, yarılı ettiğim bir yer. Yarılı ettiğim çaylık.
Ya, ha, evet.
Çaylığı temizlemeye gelmiştik. Öbürleri de nereden kestiğini bilmiyorum. Tarihler burada. Dört tane ceza. Dört milyar. Burhan komutan bana diyor ki bu paraları Asuman, Ali Akyıldız, Musa Yılmaz ve Murat Sepni ödesin diyor. Ya bu ne akil yani, onlarla, onlarla benim bir işim yok ki. Buraya ben kendi kafamla ilahına geldim buraya. Burası sokak değil ki, Balçe. Dört tane ceza dört milyar. Bu parayı ben nasıl ödeyeceğim? Burhan komutanım nasıl ödeyeceğim? Kafadan ceza yazdım bana. İsim karışıklığı da olabilir. Bula bula beni mi buldun? Dört tane ceza bana. Benim e, çiftçilik belgem var. Her şey var. Dört tane cezayı ben nasıl ödeyeceğim? Beş tane çocuk var. Benim beş tane. Burhan komutanın evine yollayacağım. Çocuklarım mecbur bakacak dört milyarı. Ben nasıl ödeyeceğim?
Yani her yerde bir haksızlık, hukuksuzluk devam ediyor.
Devam ediyor. Burası sokak değil ki ben sokağa çıkmadım, bir şey etmedim.
Her yönüyle.
Bazen köylülerimin yanına gittim. Aynı ormana. Ormana sokağa çıkma yasağı var ise o zaman bütün köylere ceza kesilmesi lazım. Bütün İkizdere'nin köylerine e, ceza kesilmesi lazım.
Dava açmayı düşünüyor musunuz bu konuda?
Dava açacağız, mecbur açacağız. dört milyar ben nasıl ödeyeyim, bir araya gördüm yok dört milyar ya.
Peki, tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bu eliniz, elinizdeki kağıt ne Ayşe abla?
Mahkeme kağıt.
Mahkeme. Ha.
He, ceza.
Ceza. Ha.
Hem de büyük ceza.
Niye? Nereden geldi bu?
Nereden geldi çıktım malımdan gideyim ha buraya çaylıkla Ahmet'me. Bakarım komutanla bir sürü geldiler buraya. Ne oldu? Hani nüfus kağıdı. Bugün e, yasak olduğunu bili, bilmiyor muydun? Dedim biliyordum. Anevim, malum. Çıkaydım malıma geldin diyeyim. Hem de kesti yolumu. Ben de yalan yok sopayı aldım vurdum yere. Ha buradan çekilin dedim. Sen evime mi tecavüz ediyorsun? Ben kapıdan dışarı mı çıkmayacağım? Bayağı kızdım ha. O da usul usul aldı jandarmaları ciddi çitsiz. Daha ceza meza da demedi bu.
Demedi. Ha.
Demedi, hiçbir şey demedi. O, o gitti yoluna, ben de gittim saylı. Şimdi yazayım bana ceza. E, yazsın ondan ne ceza? Böyle ceza veriliyorsa o melde herkes mahvolur.
Sizi korkutmak için yazıyor bunu.
Korkutmak için evet.
Evet. Evet.
Malıma korkmayın. Ne kadar yazarsa yaz.
Peki.
Diyeceğim getirin an evim aha mal. Bari nüfus kağıdı.
Peki, teşekkür ediyorum açıklamanızdan dolayı.
Evet, Dursun Bey ve eşi. Dursun Bey, elinizdeki kağıtta sanırım ceza mı aldınız? Ceza mı kesti?
Evet, bu bizim cezalarımız. Arazimizde yediğimiz cezalar. Ormana çıktık yediğimiz cezalar. Ve biz bundan gurur duyuyoruz şu anda. Ne kadar korkutmuşuz insanları ki bizi sindirmek için ceza yazmaya başlamışlar. Ve hala da yazacaklar. Aldığımız bilgiler öyle, hala da yazacaklar. Bu cezalar sadece Eskidereye ait yazılmış. Diğer yerlere, bütün köylere herkes arazilerinde, ormanlarda gezerken, sokaklar lebalep doluyken yazılmayan cezalar bize burada yazıldı. Ve biz diyoruz ki bundan sonra direniş varsa umut da var. Teşekkür ediyorum.
Siz bir şey diyor musunuz yenge hanım?
Yok, kendi malımızda şey ceza yiyoruz.
Ceza yiyoruz.
Ne yiyeceğimizi daha bilmiyoruz. Yani onlar ceza yemek istiyorsa onlar da ceza yiyecek. Onlar da aynı cezayı vermek zorundadır.
Evet.
Onlar da girdi bizim malımıza. Biz kimsenin malına girmedik, kendi malımıza girdik. otuz senede bastığımız topraklara ceza yiyoruz.
Geçmiş olsun diyor.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.